Selamlıyorum. Ee, yine haftalık bir basın toplantısında karşınızdayız. Ee, bu ülkenin temel sorunlarını bu kürsülerde, alanlarda, meydanlarda dilimiz döndüğünce anlatmaya, halkımıza ve demokratik kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz. Tabii en temel değişmez gündemlerimizden bir tanesi cezaevinde yaşanan sorunlar ve özellikle de Türkiye'de İmralı Ada Hapishanesi'nde kesintisiz bir şekilde devam eden yirmi beş yıllık e, tecrit ve onun son üç yılının mutlak bir iletişimsizlik olarak e, yansıması temel gündemlerimizin başında geliyor. Tabii Kürtler, bu ülkede yaşayan demokratlar, bu ülkenin gerçekten muhalif olan, bu ülkenin eşitliğinden, özgürlüğünden yana, yana olan herkesin aynı zamanda bu tecrite karşı çıktığını, bu tecritin ortadan kalkması için söz kurduğunu ve eylemsellik içerisinde olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü tecritin kendisi aslında Türkiye'nin ulusal hukukunda da aynı zamanda uluslararası hukukta da E, e, tam anlamıyla bir hukuksuzluğu, yani bütün ulusal ve uluslararası hukuka aykırılığı e, oluşturuyor. Bunun için de hızlı bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor. Yine Kürt halkı ve dünya halkları Sayın Öcalan'ın sağlığını ve güvenliğini merak ediyorlar. Çünkü Sayın Öcalan sıradan bir mapus değil, sıradan bir e, biri değil. Kendisi Kürt sorununun demokratik çözümünde asli muhatap, birinci muhatap pozisyonunda ve Kürt sorununun çözülmesi için de E, hızlı bir şekilde bu tecritin kaldırılmasının elzem olduğunu e, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tabii bunun oluşması için hem cezaevlerinde hem de e, sokaklarda, meydanlarda e, aslında bir eylemsellik olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Biliyorsunuz e, cezaevlerinde başlayan ve bugün e, doksan üçüncü gününe varan bir açlık grevi eylemi var. Yine Barış Annelerinin başlattığı bu açlık grevleriyle dayanışma için adalet nöbetleri var. Yine partimizin de içerisinde olduğu birçok Partinin Demokratik Kitle Örgütü'nün bir ve on beş Şubat arasında yaptığı eylemsellik, özgürlük yürüyüşü vardı. Yine bununla birlikte aslında uluslararası hukukun bu konuya duyarsız kalmaması için A İ Him'e yapılan dokuz başvuru var ve bununla beraber yetmiş dört ülkede aslında başlayan ve gittikçe büyüyen uluslararası düzeyde bir e, yürüyüş var. Abdullah Öcalan'a özgürlük, Kürt sorununa çözüm kampanyası var. Bu yürüyüşlerle, mitinglerle ve farklı eylemselliklerle de desteklenen bir kampanya. Yine Türkiye'de aydınların, yazarların, sanatçıların içerisinde olduğu Barış'a e, Ses e, Ol kampanyası e, başlamıştı ve bununla beraber en son yine Diyarbakır'da aslında S T K'ların ve demokratik kitle örgütlerin yan yana gelmesiyle oluşturulan, yan yana geldiler ve Kürt meselesine çözüm için sivil toplum buluşması gerçekleştirdiler ve burada da Kürt sorunun çözümü için barış, diyalog kanallarının açılması çağrısını yine aynı şekilde Diyarbakır'da yenilediler. Tabii bu çağrılar dediğim gibi çok çeşitli mecralardan, çok çeşitli kanallardan ve toplumun hemen hemen her kesiminden yükselen çağrılar ama ne yazık ki bütün bu çağrılara duyarsız, bütün bu çağrıları görmezden gelen de bir iktidar var. Yarın yirmi sekiz Şubat ve Dolmabahçe Mutabakatı'nın e, yıl dönümü. Hatırlayınız, o Dolmabahçe Mutabakatı'ndaki fotoğrafı hep beraber hatırlayalım ve o dönem yaşanan siyasi atmosferi hatırlayalım. Türkiye'de barışa dair umudun nasıl yükseldiğini, Türkiye'de yaşayan bütün halkların, bütün inançların, bütün toplumsal kesimlerin barış umudu etrafında, barış e, ikliminde nasıl buluştuklarını hatırladığımızda aslında bugün A K P'nin tecritle ne yapmaya çalıştığını da görüyoruz. Evet, barış umudunu yok etmek, barış iklimini aslında ortadan kaldırmak istiyorlar. Barış talebini bastırmak istiyorlar ve barışı kriminalize ederek, barışı neredeyse tozlu raflara, geçmişteki fotoğraf karelerine sıkıştırarak da bugünkü barış talebinin de görünmez olmasına çalıştıkları açık ve net. Ama biz ifade edelim, yeniden bir Dolmabahçe'nin mutabakatının yıl dönümünün bir gün öncesinden buradan bir kez daha ifade edelim ki bu ülke Kürt sorunu demokratik ve barışçıl yollardan çözmelidir ve bunun yolu barış, e, bunun yolu diyalogtur, bunun yolu Sayın Öcalan'a yönelik uygulanan tecritin ortadan kaldırılmasıdır. Kürt sorununda birinci asli muhatap olarak yeniden masanın kurulması ve masaya tarafların oturmasıdır. Bu çağrımızı yenilemek istiyoruz. Tabii tecritin çok boyutlu olduğunu ifade ettik. En önemli boyutlarından birisi de aslında uluslararası toplumda, uluslararası kurumların buna yönelik aslında itirazları artarken bir kurumun sessizliğini Anlamakta gerçekten zorlanıyoruz. Geçenlerde e, C P T heyeti Türkiye'ye gelmişti ama ne yazık ki C P T heyeti İmralı Ada Cezaevine gidip oradaki mapuslarla e, bir görüşme gerçekleşmedi. Şimdi C P T neydi? İşkenceyi önleme komitesiydi ama C P T giderek işkenceyi izleme komitesine dönüşüyor ve bu da tabii ki bizim kaygılarımızı arttırıyor. O anlamıyla özellikle de Avrupa'daki uluslararası toplumun Türkiye'deki hukuksuzluklara göz yuman, Türkiye'deki hukuksuzlukları görmezden gelen, özellikle de e, tecrite sessiz kalan halinin aslında bizzat evrensel değerleri ortadan kaldırdığını ve bu değerleri e, bu kurumlar eliyle aslında bu değerlerin altının oyulduğunu, altının boşaltıldığını da ifade etmem e, gerekiyor. O anlamıyla bir kez daha demokratik kamuoyuna, uluslararası topluma, bu ülkede barıştan, adaletten, eşitlikten yana olan herkese çağrımızı yenilemek istiyoruz. Gelin Kürt sorunun demokratik barışı iç, e, barışçıl çözüm için elimizi taşın altına koyalım. Gelin tecritin kalkması için hep beraber yan yana duralım ve mücadele edelim çağrımızı buradan bir kez daha yenilemek istiyorum. Değerli basın emekçileri, bizleri izleyen değerli halklarımız, biliyorsunuz meclis gündemi bu hafta yargı paketi var. kırk bir maddelik bir yargı paketini A K P yine torba şeklinde hazırladı ve getirdi. Ama e, tabii bunun öncesinde bir iki metinden size alıntı yaparak A K P'nin aslında metinlere neler yazdığını, nasıl bir vizyoner, vizyon çizmeye çalıştığını ama fiiliyatta, pratikte ne yaptığını dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Adalet Bakanlığı'nın Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde şöyle bir açıklama var. Hukuk devletinin güçlendirilmesi, hak ve özgürlüklerinin korunup geliştirilmesi, etkin ve hızlı işleyen bir adalet sisteminin oluşturulması amaçlanmıştır diyor. Yine Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde öne çıkan birkaç başlık: hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi, hak ve özgürlüklerin daha etkin korunup geliştirilmesi, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının güçlendirilmesi, sistemin şeffaflığının arttırılması, yargısal süreçlerin basitleştirilmesi, adalete erişimin kolaylaştırılması, savunma hakkının güçlendirilmesi ve makul sürede yargılama hakkının daha etkin korunması. Ne kadar güzel sözler değil mi? Ne kadar ağdalı, cafcaflı. İnsan bakınca gerçekten diyor ne muazzam amaçlar. Peki pratikte ne oluyor değerli arkadaşlar? Pratik şu. Bu reform kapsamında sekiz yargı paketi Türkiye meclise getirildi ve bu paketlerle hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığını, temel hak ve özgürlükleri A K P paket paket götürdü.
Paketleyip götürdü. Peki her gelen paket neye yaradı? Çok açık ve net söyleyelim. Bedenden et koparırcasına aslında hak ve adaletin koparılması, hak ve adaletten bir parçanın daha yitirilmesine yol açtığını ifade edebiliriz. Bırakın hak ve özgürleri, özgürlükleri koruyup geliştirmeyi, her gelen pakette hak ve özgürlükler sınırlandırıldı ve aslında temel haklarımız askıya alındı, temel haklarımız yok sayıldı. O nedenle buna reform demenin kendisi aslında trajik, komik bir durum. Çünkü reform böyle olmaz. Reformlar halk yararına yapılır, toplum yararına yapılır, özgürlükleri, adaleti geliştirmek için yapılır. Bunları kısıtlayan şeylerin başına reform koy deyinince reform olmadığını çok iyi biliyoruz. Şimdi biz bütün bunları söylüyoruz. Ee, bir şey daha eklemek istiyorum bütün bunlara. Şimdi sekizinci yargı paketini getirirken çok e, dediğim gibi ağdalı laflar edildi. Büyük tumturaklı sözler söylendi. Peki bu paketin içerisinde ne var? Bakın A Y M'nin, Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bütün maddeler neredeyse farklı cümlelerde ifade edilerek paketin içerisine yedirildiğini görüyoruz. Yani aslında meclis şu anda anayasasızlığa e, alet edilmiş oluyor. Bugün yargı darbesi meclis eliyle devam ettirilmeye çalışıyor ve A K P bu yargı paketlerini getirerek aslında Anayasa Mahkemesi'ni tanımadığını, Anayasa Mahkemesi'nin şu maddede düzenleme yapın demesine rağmen o maddelerde ısrar ettiğini görüyoruz. Fakat burada önemli bir madde var. Onun özel olarak altını çizmek istiyorum. iki yüz yirmiye altıncı madde, yani örgüte üye olmamakla beraber örgüt adına suç işleme. Hatırlarsınız bu düzenlemeyi ne zaman getirmişlerdi? Zamanın e, cemaatçileri yargıda etkinken beraber o yolları yürüdüklerinde bu düzenlemeleri getirdiler. Sonra ne oldu? on beş Şubat darbe, on beş Temmuz darbe girişimi oldu. Cemaatçiler şimdi cezaevinde ama cemaatin aklı A K P'nin devamında. A K P şu anda cemaat aklıyla yol yürüyor, cemaatin yöntemlerini kullanıyor ve cemaatin e, aklıyla da topluma hiza vermeye, yeni bir nizam, yeni bir düzen oluşturmaya çalıştığını biliyoruz. Peki bu iki yüz yirmiye altı nedir diye baktığımız zaman aslında şunu görüyoruz. Toplumun en temel haklarının askıya alınmasının maddesi olduğunu ifade edebiliriz. Basın toplantısına katılmaktan yürüyüş yapmaya, yani anayasal bütün haklarını kullanan kişiler A K P'nin hoşuna gitmediği zaman sanık sıfatıyla çok hızlı bir şekilde kendilerini adliyede, mahkeme salonlarında bulu-, e, buluyorlar ve bunun üzerinden aslında demokratik siyaset dizayn ediliyor ve demokratik siyasete aslında iki yüz yirmiye altı üzerinden parmak sallandığını ifade edebiliriz. A Y M ne demiş iki yüz yirmiye altı için? Demiş ki kanunilik ilkesine Ve e, ilkenin yansıması olan öngörülebilirlik ve belirlilik kriterlerine aykırı diyor bu düzenleme. Yani iki yüz yirmiye altı aykırı. Onun için kanunilik ilkesine göre ve en önemlisi de öngörülebilir olma, belirlilik, yasadaki belirlilik e, üzerine bir düzenleme yapın diyor. Ama ne yazık ki aynı muğlaklık devam ettirilerek aslında bir şekilde buradan siyasi çıkar, siyasi sonuç alınmaya çalışıldığını e, görüyoruz. O anlamıyla bütün bu düzenlemeye baktığımız zaman aslında bu düzenlemenin toplum yararına olmadığını yeniden ifade edelim. Tabii önemli bir e, paketin içerisinde önemli bir düzenleme daha var. Onu da özellikle aslında Truva atı gibi gizlemişler, toplumdan kaçırmaya çalışmışlar. O da nedir? Şöyle sayılan suçlar, e, işte düzenlemeye göre fıkra içerisinde sayılan suçlarda bir şirketin faaliyetleri çerçevesinde işlendiğine dair yargısal bir süreç başlattığında şirkete T M S F tarafından yönetici atanabilecek. Bu yöneticiler fon yönetimince atanan kayyumlara, A İ S başta olmak üzere anayasaya ve en nihayetinde hukukun temel ilkelerine aykırılıkta tam sorumsuzluk zırhıyla e, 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 kuşanmış oluyorlar. Ne demek istiyorum? Yani bir şirkete, geçmişte de oldu biliyorsunuz, cemaatin birçok şirketine de e, kayyum atandı. E, sonrasında bütün bu kayyumların yaptığı işlemlerin argısı aslında korunduğunu görüyoruz. Yani bir kişi o suçlardan beraat etmiş olsa da, o şirket o suçtan beraat etmiş olsa bile döndüğünde mal varlığını harcamış kayyumun hepsi, mal varlığını tasfiye etmiş olsa, şirketini zarara uğratmış olsa bile bunlara yönelik bir soruşturma ve kovuşturma açılmadığını ve aslında tam bir yargı zırhıyla korunduklarını, neredeyse aslında bir e, dokunulmazlar e, haline getirildiklerini görüyoruz ki bunun kesinlikle kabul edilemez olduğunu ifade edelim. Tabii yargıyı konuşuyoruz, yargıdaki kötü uygulamaları konuşuyoruz. Reform diye diye getirdikleri e, aslında toplum karşıtı düzenlemeleri konuşuyoruz ama bir şey daha konuşmamız gerekiyor. O da sarayda olacağı karar herkesin kabul edeceği karardır. Şimdi ne diyor? Şimdi bütün Anayasa Mahkemesi kararlarını kesinlikle hukuksal olarak doğru olmadığını ve Anayasa Mahkemesi'nin yargısal aktivizm yaptığını söylüyor. Yani insan anlamakta gerçekten güçlük çekiyor. Yine söyleyelim, Mehmet Uçum'dan e, inciler. Ne demiş daha önceden Mehmet Uçum? Sol ilkelere en uygun lider Erdoğan'dır. Yani bunu bile söyleyebilecek kadar akıldan, izandan yoksun bir kişiden bahsediyoruz. Şimdi biz buradan Sayın Mehmet Uçum'a seslenelim. Vallahi Erdoğan'ın danışmanı oldun, sarayın hınk diyicisi oldun, sarayın hukuk manipülatörü oldun, ülkeyi çöküşe götüren yargı darbesinin baş aktörü oldun ama bir tek hukukçu olamadın. Bunu özellikle ifade etmek istiyoruz.
Bugün Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının tartışmaya açılmasında sarayın hukuk biriminin ve Mehmet Uçum'un özel rolüne dikkat çekmek istiyorum. Ve bununla beraber de Can Atalay kararının, haksız ve hukuksuz olan Can Atalay kararının Anayasa Mahkemesi'ne kararı olan e, Can Atalay e, kararının vekilinin düşürülmesinin de bu mecliste gerçekleşmesinin aslında bu yargısal darbeyi, bu yargısal çürümeyi derinleştiren önemli bir başlık olduğunu da ifade etmek istiyorum. Yargıda bir çürüme var, bir yargısal darbe sürecinin içerisindeyiz. Elimizde hukuk adına, adalet adına elle tutulur hiçbir şey kalmadı. Bütün toplumun temel hak ve özgürlükleri askıya alınmış bir anayasasızlık süreci içerisinden geçiyoruz. Tabi bu arada iktidar sürekli yeni anayasa yaparak mevcut anayasaya aslında hiç itibar etmediğini e, de ifade ediyor. Ama daha başka bir şeyi de konuşmamız gerekiyor değerli basın emekçileri. O da bu ülkedeki yoksulluk meselesinin kendisini. Şimdi Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun araştırmasına göre açlık sınırı on dokuz bine yaklaştı. Yoksulluk sınırı ise elli iki bini aştı. Yoksulluk sınırında son bir yıldaki dönem artışı değerli arkadaşlar neredeyse yirmi dört bin lira. Yani yirmi dört bin liralık bir artış olmuş son bir yıl içerisinde. Peki bu neyi gösteriyor? Bu emekçilerin aslında artık geçinemediklerini, emeğiyle geçinenlerin her geçen gün ekmeğinin küçüldüğünü, sofrasına ekmek koyamadığının resmini bize gösteriyor. Peki buna karşı kim büyüyor? Zenginler büyüyor, sermayedarlar büyüyor, müteahhitler büyüyor, beşli çete konsorsiyumlar büyüyor, büyüyor ve bütün bunların karşısında toplumun, çalışanların, emeklilerin ekmeği küçüldükçe küçülüyor. Şimdi bakın, asgari ücret on yedi bin iki lira, emeklilere reva görülen ücret on bin lira ama açlık sınırı on sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç lira. Yuvarlayalım, on dokuz bin lira diyelim biz buna. Yani emekliler tam dokuz bin lira açlık sınırının altında ücret alıyorlar. Asgari ücretliler tam tamına bin dokuz yüz yetmiş iki lira açlık sınırında bir ücretle yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Peki bu hak mıdır? Bu reva mıdır? Bu nasıl bir vicdansızlıktır ki on bin liraya, açlık sınırının on dokuz bin lira olduğu bir ülkede on bin liraya emeklilerin yaşamasını, emeklilerin yaşama tutunmasını bekleyen bir iktidar var. Hep söyledik, bir kez daha söyleyelim. İşte A K P niye Kürt sorununu çözmüyor? Bu nedenle çözmüyor. A K P niçin topluma her gün dindar ve kindar nesil yetiştireceğiz deyip aslında dini propagandayı dayıyor? İşte bu nedenle. Çünkü toplumun hakikati, toplumun gerçek sorunlarının üstünü örtmek istiyorlar. Ne ile? Milliyetçilikle, ne ile dincilikle, ne ile hamasetle üstünü örtmek istiyorlar ve emekçinin gündemini, yoksulun gündemini, emeklinin gündemini görünmez kılmaya çalışıyorlar. Bunu açık ve net bir şekilde ifade edelim. Yine Bir ekonomik gösterge olarak kredi kartlarının borçlanma miktarlarına bakmak gerekiyor. Geçen gün hem biliyorsunuz e, Ekonomi Bakanı bir açıklama yaptı, hem de e, Merkez Bankası Başkanı bir açıklama yaptı ve burada kredi kartlarında bir sınırlamaya gitmek istediklerini ifade ediyorlar ve enflasyonun gerekçesinin kredi kartı kullanımı olduğunu ifade ediyor bakanın kendisi. Neymiş? İnsanlar kredi kartını kullanarak dayanıklı tüketim malları alıyorlarmış ve bunları stokluyorlarmış. Bu nedenle de enflasyon artıyormuş. İnsan bu sözlere ne diyeceğini gerçekten bilemiyor. Ama ben size şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Toplam kredi kartı harcamalarının yüzde kırk biri gıda harcamalarına gidiyor. Yani insanlar evlerine süt almak için, yumurta almak için, peynir almak için, sebze ve meyve almak için kredi kartlarını kullanıyorlar. Sadece dayanıklı tüketim malzemelerinin kredi kartı harcamalarının içerisindeki oranı ise sadece yüzde on dört değerli arkadaşlar. yüzde on dört. Bakın nasıl rakamlarla oynadıklarını ve nasıl algı manipülasyonu yaptıklarını görmek açısından önemli. Bununla beraber insanlar geçinemedikleri için aslında sürekli borçlarına kredi kartıyla müdahale edip borçları sürekli birinden bir karttan çekip öbürüne yatırarak bir şekilde yaşamlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Aralık iki bin yirmi üç itibariyle bireysel kredi kartı kullananların sayısı son bir yılda iki milyon kişi artarak kırk milyon olmuş. Bireysel kredi kartı borcu olanların sayısı ise üç milyon kişi artarak otuz altı nokta yedi milyona çıkmış. Yani yaklaşık otuz yedi milyon insanın bu ülkede kredi kartı borcu var. Yani otuz yedi milyon insan kredi kartı olmazsa neredeyse gündelik hayatını sürdüremeyecek hale gelmiş ama Maliye Bakanı çıkmış bu konuda enflasyonun sebebi tüketicilerdir, kredi kartı, kartı kullananlardır deyip diyebiliyor, bunu ifade edebiliyor. Gerçekten hayretle izliyoruz ve pes diyoruz, pes. Yani sarayın şatafatı, sizin kamu harcamalarındaki lüksünüz, israfınız, bu ülkenin bütün kaynaklarını ranta, betona gömmeniz, bu ülkedeki enflasyonun nedeni değil de yoksul insanın kredi kartıyla evine ekmek götürmesi, çocuğuna süt alması, yumurta alması enflasyonun gerçek gerekçesi. Öyle mi? Ne diyelim? Allah biraz akıl fikir versin ama onun da başında biraz vicdan versin, biraz vicdan versin. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söyleyip basın toplantısını bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz E Y T ile ilgili seçim vaadi diye bir düzenleme yaptılar. Ama en önemli E Y T'lilerin beklediği en, en önemli düzenlemeyi hayata geçirmediler. Neydi o da? beş bin prim günüydü. Ne yazık ki beş bin prim gününü e, gerçekleştirmediler ve bu anlamıyla E Y T için borçlanan milyonlarca insanı mağdur ettiler ve bu düzenlemeden milyonlarca insanın faydalanmamasını sağladılar. Yine bir gün farkla insanların on yedi yıl, on sekiz yıl, hatta yirmi yıl fazla çalışmasına neden oldular. Oysa ki biz yasa komisyona da geldiğinde de meclise de geldiğinde de kademeli bir geçiş olmalı demiştik. Özellikle stajyer ve çırakların durumu gözetilmeli demiştik ve o dönemin bakanı Vedat Bilgin'in söz verdiği gibi beş bin gün, beş bin prim gününün esas alınması gerektiğini ifade etmiştik. Ama bütün bunlar yapılmadı ve oy uğruna çok sınırlı bir düzenleme yapıldı. Ama toplum mağduriyeti giderilmedi. Yıllarca çalışan insanların mağduriyeti giderilmedi. Biz buradan bir kez daha bu mağduriyetlerin giderilmesi için meclisin sorumluluk alması ve hızlı bir düzenleme yapılması gerektiğini tekrardan ifade etmiş olalım. Son başlığımız Y S K darbesi. Evet, yargıda darbelere alıştık ama artık yavaş yavaş Y S K da darbe yapmaya heveslendi. Baktı ortamda hukuk yok, adalet yok. Kendine görevden, durumdan vazife çıkarmış olmalı ki bizim Iğdır'daki adayımızın e, başvurusunu hukuksuz bir şekilde engelledi. Kimdir? Mehmet Nuri Güneş'in adaylığını reddetti. Niçin reddetti biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Mehmet Nuri Güneş daha önceden örgüt üyeliğinden ceza almış, daha sonra bu süreç bitmiş, memnu hakların iadesi belgesini almış, Y S K'ya başvurmuş. Normal koşullarda adaylığın önünde hiçbir engel yok. Ama oradaki Yüksek Seçim Kurulu ilginç bir şekilde diyor ki evet sen memnu hakları iade belgesi almış olabilirsin ama ben senin adaylığını uygun görmüyorum. Çünkü sen bir zamanlar örgüt üyeliğinden ceza almışsın diyor. Evet, resmen bunu söylüyor ve aslında bu ülkedeki bütün hukuksal düzenin ortadan kaldırıldığının resmini, fotoğrafını da çekmiş oluyor. Tabii sadece Iğdır Belediye Eş Başkan adayımız Mehmet Nuri Güneş değil, aynı zamanda Hoşhaber beldesinde de aynı durumun yaşandığını ifade etmiş olalım. Biz bütün itirazlarımızı, bütün başvurularımızı yaptık. Bu hukuksuzluğun elbette ki bütün itiraz süreçleriyle takipçisi olacağız. Ama buradan şunu söyleyelim. Bu Y S K bu hakkı nereden buluyor? Y S K kimdir? Bu cüreti nereden buluyor? Bakın daha önce de aynı şeylerin yapıldığını görüyoruz. Bu ülkede şu anda bizim birinci olduğumuz kayyumlarla elimizden alınan, gasp edilen belediyelerimize elli bin kaçak seçmen taşınmış, elli bin güvenlik gücü getirilmiş, oralardaki kentin iradesine darbe yapılmaya çalışılıyor. Ve bütün itirazları yaptığımızda mevcut Y S K sessiz kalıyor.
Hiçbir şey söylemiyor. Bunlar evet haksızdır, hukuksuzdur. Kentin iradesinin yansımasının önünde engeldir. Halkın iradesinin yansımasının önünde engeldir. Bu nedenledir de bu sahte seçmenleri, bu taşımalı seçmeni iptal ediyorum demiyor. Ama memnu haklarını iade belgesi olduğu halde bizim belediye eş başkan adayımızın adaylığını geri çeviriyor, bunu iptal ediyor. Biz buradan söyleyelim, sarayın memurları çok, Y S K'nın sarayın emrinde olduğunu, A K P'nin emrinde olduğunu iyi biliyoruz. Ama şunu da Y S K iyi bilsin, şunu da saray iyi bilsin ki biz ne Y S K'nın, ne sarayın, ne A K P'nin, ne de onun emir eri haline gelen yereldeki mülki idare amirlerinin baskılarına boyun eğecek değiliz. Halkımız dün geceden beri Iğdır'da sokağa çıkmış durumda ve bu hukuksuzluk giderilinceye kadar da sokakta mücadelemizi devam ettireceğiz. Hiç kimse bize oldu bittilerle halkımıza ve bize yanlış yapamaz, bize hukuksuzluğu dayatamaz. Bu konuda sonuna kadar mücadele edeceğiz ve ne olursa olsun halkımızın iradesinin tecelli etmesi için de elimizden geleni yapacağımızı, mücadele edeceğimizi, asla teslim olmayacağımızı da buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Ve direnen, iradesine sahip çıkan belediye eş başkan adayı Mehmet Nuri arkadaşımızın yanında duran Iğdır halkına da, partilerimize de buradan selamlarımı, sevgilerimi göndermek istiyorum. Aynen onların söylediği gibi hak verilmez, alınır. Bu mücadeleyle olur, bu hukuksal e, direnişle olur ve bütün bu oyunları boşa çıkararak olur. E, bunu da belirtmiş olayım. Tekrardan hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.